Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Duygu dağınıklığı var kova. Bir sürü şey düşünüyorsun ama hiçbirini de sonuca vardıramamışsın. Fikirlerin var, karar alıyorsun. İşte böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Akşam yatarken sabah şunu yapacağım diyorsun. Sabah kalkıyorsun, unutuyorsun vesaire. Bir şölen sofrası hazırlanıyor. Sanki bir kutlama yemeği bu. Yakında çocuğunuzun, eşinizin veya sizinle alakalı bir kutlama olacak. İstanbul bağlantılı bir yol. İstanbul'da yaşıyorsanız da bir göz aydınlığınız var ve küçücük bir kalp çıkmış. Hadi bakalım hayırlısı hakkınızda diyorum. Bismillah diyelim. Evet, kova burçları. Ciddi anlamda düşünüyorsunuz, kafanız çok karışık. Eşi olan, evli olanlar eşinizle adeta Hacivat'la Karagöz olmuşsunuz. O ne diyorsa sen anlamıyorsun, sen ne diyorsan o anlamıyor. Ve bu yüzden de bayağı bir gerilimli bir süreç var. Alnı oldukça çıkık, burun kısmı hafif kemerli, çene kısmı sivri bir erkek, esmer. Fakat bu adam birine zarar vermeye mi çalışmış? Eşiniz, ne bileyim işte ortağınız, damadınız vesaire vesaire böyle bir zarar vermeye çalışmış, bir kötülük düşünmüş. Fakat elinde patlamış her neyse düşünceleri. Uzaklara dalan, uzaklarla ilgili planları olan, özlemleri olan kovalar, yavaş yavaş özlediğinize kavuşacaksınız ama biraz daha zamanı var. Adeta bir şeyleri öğütüyorsunuz. Artık içinizdeki sıkıntılar mı, kafanızdaki soru işaretleri mi bilemeyeceğim ama bir şeyleri öğütüyorsunuz. Öğütüyorsunuz. Adeta böyle bir makineden geçiriyorsunuz. Artık inceleyip sık dokuma gibi bir olay gündeme gelebilir. Bir kapı açılacak, tertemiz, ferah bir kapı. Biraz zamanı var. Bir tedavi süreciniz başlayabilir. Romatizmal ağrılar, sırt ağrıları, bel ağrıları ve aşırı stresten bazen sinir sıkışması oluyor. Rabbim şifa versin. Bir papaz çıkmış. Bu yeni uzun kıyafetli ve ellerinde bir bayrak.
Bu yurt dışıyla bağlantılı bir işiniz olabilir. Yurt dışında yaşıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz bir güzel haber gelecektir. Çocuklarınızla, ailenizle ilgili bunun sevincini yaşayacak gibisiniz sevgili kovalar. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyelim. Fincanımızı şöyle bakalım. Maalesef kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Şu anda belli bir şey yok. Durgun bir süreç. İç dünyanız biraz karışık, duygusalsınız. Kendinizi etrafınızdaki insanlara fark etsinler diye çalışıyorsun, çabalıyorsun. Karşılık göremeyince oturuyorsun, üzülüyorsun sevgili kova kadını. Kova beyleri, etrafınızda çok yoğun bir çalışma süreci başlayabilir. Kendi işinizi yapıyorsanız işinizle ilgili bir yoğunluk ve yeni başlangıçlar var. Durgunluk bitecek. Akif, Atıf, Ahmet, A harfinde bir erkek ve adında soy isminde S harfi olan bir bayan karşılıklı bir konuda konuşacaklar. İskelet etleniyor. Yani bir ölüm, bir diriliş. Duyguların ölmüştür, yeniden canlanacaksın. Kısmetsizlik başlamıştır, yeniden kısmetin gelecektir. Yeniden bir canlanış var. Biraz zaman diyorum. Fazla kafana takıyorsun, takma. Bu seni üzüyor çünkü sevgili kova. İki erkek, biri yaşlıca, biri ondan daha genç. Sanki arka arkaya bir yere gidiyorlar ya da birini bekliyorlar. İkisi de böyle belli bir yola odaklanmışlar. Bekledikleri birisi var, bir haber var. Biraz yoğunlaşmışlar dediğim gibi. Belki bekledikleri bir misafiri gelecek ya da özlem duydukları birini, belki kaybettikleri birini özlüyorlar. Bunu gözlemliyorlar diyeceğim. Boğaz ağrıları olabilir bazılarınızda. Küçük çocuğu olan kova burçları birazcık böyle ateşlenebilir çocuğunuz, havalardan dikkat edin. O kadar güzel bir kuşunuz var ki ve bir pelikan bu kuşun arkasında. Yani sevinçli bir mutluluk var. Bir çocuklarla ilgili, eşinizle ilgili, dediğim gibi kendi şahsınızla ilgili bir mutluluk var. Ama yüreğin kapalı. Bir sürü yazılar çıkmış burada. Ü, S, R, T adı soy isminde olabilir. Bir yerin ismi olabilir. İsminde olabilir bu harfler.
Biraz karmaşık ama o karmaşayı yine çözecek sizsiniz sevgili kovalar. Biraz çaba sarf etmeniz lazım. Tabii ki ne yaparak? Fevri davranmadan, sakinliğinizi koruyarak. Ayrıca bir araba anahtarı çıkmış. Araba alma durumu var. Yine diyorum, yine bir kuşumuz var. Avukatlık bir meseleniz varsa bununla ilgili de olumlu bir haber gelecek. Bir mahkemeniz varsa olumlu lehinize bir haber gelecek. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Onlara bir kap su, bir kap mama. Lütfen sahiplenme imkanımız varsa da sahiplenelim. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Evet sevgili balık burçları, merhabalar. Ben Ayşe Abla. Sevgili balık, gözyaşın yığılmış yığılmış damlacık halinde dökülecek. Öyle bir ağlıyorsun ki sessiz sessiz. Yanaklarından boca olacak bu gözyaşların. Neden? Artık yorulmuşsun. Kendini yorgun hissediyorsun. Neden? Artık duygularına karşılık alamadığını düşünüyorsun. Ama aslen öyle değil. Bir sevinç olacak gibi inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Sıkıntıyı bir tarafa attın. Güçlü bir şekilde. Sanki böyle hasta yattın akşamdan, ateşler içindeydin, çok halsizdin. Ama sabaha öyle bir kalkıyorsun ki sanki hiçbir şey olmamış gibi. Çok uzaklardan, yurt dışı olabilir, bu bulunduğun yerden başka bir yer olabilir, kendi ülken olabilir. Ailenden bir insanla bir telefon konuşması yapacaksın. Yapacağım bu telefon konuşmasıyla bu kadıncağız, bir kadınla yapacağım bir konuşma, bu kadının sana söyleyeceği bazı şeyler kafanda yer edecek. Aslında böyle, aslında doğru söylüyor. Neden ben fazla takıyorum ki diyebilirsin. Bir çoban düşün, elinde kavalı, arkasında koyunlar bir sürü ve çoban kavalını çalarak ilerliyor. Yani sen aslında çoban olmuşsun. Farkında değilsin. Güdülen değil, güdensin. Yönetilen değil, yönetensin. Her zaman girdiğin ortamlarda takdir görüyorsun, saygınlık görüyorsun. Bekar ve evlenme niyetinde olan balık burçları, özellikle balık beyleri, delikanlıları, fevri davranmayın, acele karar vermeyin. Çevrenizden aile büyüklerinin iznini alın, görüşlerini alın. Çünkü birazcık yanılma payınız olabilir. Toplu bir para var. İki eşya girecek hanenize sevgili balıklar. Pencerelerin açılmış, kafan rahatlayacak. Orta boylarda hafif sakallı bir adam Önünde eğilmiş ve sana gül sunuyor. Bu adam adeta böyle bir kelebek kanadı gibi. Kanatlarını indirmiş yalnız. Artık böyle burnunu indirmiş diyeceğim. Ukala, havalı olan adam kedi olmuş önünüzde eğiliyor. Barış teklifiyle, barış talebiyle gelebilir. Kumral, gözlüklü, orta boylarda bir bayan eliyle birilerine bir yerleri işaret ediyor ve karşısında A harfi var. Arkasında bir kadın A harfine doğru parmağıyla sanki o kadını yönlendiriyor. Bir konuda belki bir yardım ya da birini git görüş, işte nedir ne değildir öğren diyebilir. Hayırdır inşallah diyelim. Boğaz ağrılarına ve alerjik reaksiyonlar olabilir. Buna dikkat edin. Sevgili balıklar, ev taşıyacaksınız. Ani bir kararla ev taşıyacaksınız. Ve bir bebek haberine sevineceksiniz. 21, 25, 27 rakamlarına dikkat edin. Bu önümüzdeki ayın olabilir. Parça parça haberleriniz var. Parça parça kısmetiniz taştı. Bir türbe ziyareti mi düşündünüz? Bir türbeye mi gitmeyi niyet ettiniz de olmadı? Duanızı edin. Büyük bir dev mağara düşün. Mağaranın içindesin sanki yıllarca. Artık böyle o mağaranın kapıları açılıyor. O karanlık mağara aydınlanıyor. Kalben sevincim var. Kafa karışıklığım var. Evet. Böyle birileriyle konuşmak, birilerinden güzel şeyler duymak, artık istediğini duymak. İstediğini duymaya çalışırsan gerçeklerden kaçar olursun. Neyse gerçekler, bunları alış ve dinle. Cesaretli ol, güçlü ol. Hiç kimse senden üstün değildir Allah'tan gayrı. Bunu unutma, kimseye boyun eğme ve unutma ki bugün seni ağlatan yarın kapında ağlayacaktır. Her şey karşılıklıdır. Dünya öyle bir dünyadır. Bir kul bir kula ne yaparsa aynısını yaşamadan ölmez derler. Hani atalarımız ve büyüklerimiz etme bulma dünyası derler ya. İşte bundan sevgili balık burcu kardeşlerim, evet sıkıldın, evet üzüldün, evet daraldın ama yavaş yavaş tahtına çıkıyorsun. Bol bol dua et, bol bol Yasin oku, Ayetel Kürsi oku, dua dinle. İnşallah her şeyin hayırlısı seni bulacaktır. Bir evrak meselesinde de canını sıkan bir evrak meselesi varsa kısa zamanda hallolacak. Ondan da büyük bir rahatlama duyacak gibisin. Hadi bakalım, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgi dolu, mutluluk dolu günlere inşallah. Allah'ıma emanet olun. Bana ulaşmak istiyorsanız Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz.
Hayvanlarımızı unutmayalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi ihmal etmeyelim. Sizleri seviyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.